Ülkemizde gün ve an geçmiyor ki böyle göz boyamak için bir şeyler yapılmasın. Amaç Allah'ın rızası değil, amaç hizmet değil. Sağlık göz boyamak. Sağlık Bakanlığı şimdi ne yapıyor? Diyor ki biz diyor bundan sonraki süreçte obez insanları belirleyeceğiz. Kilo, tartı, cart curt bunların peşine düşmüşler. Ya Sayın Sağlık Bakanı, sen zaten bu ülkede kimin kilolu kimin kilolu olmadığını biliyorsun. Bir şekilde hastaneler eliyle biliyorsun. İnsanların hastalıkları eliyle biliyorsun. Senin yapman gereken bu değil. Senin yapman gereken Tarım Bakanı'nı uyarmak. Ey Tarım Bakanı, ne oluyoruz lan? He? Hayırdır kardeş? Sen Rockefeller'ın, Rothschild'in ilaç fabrikalarıyla ortak mı çalışıyorsun? Nedir bu? Nedir bu tarım ilaçları? Nedir bu pestisitler? Nedir bu insanları zehirleyen ilaçlar? Meyveleri patlatacağım diye, bir günde hormonlu meyveler üreteceğim diye, G D O'lu gıdalar üreteceğim diye nedir bu zorun? Ticaret Bakanı'nı çağıracaksın. Ey Ticaret Bakanı, nedir bu N B Ş'li gıdalar? Bunların hepsine son vereceksin diyeceksin. Ondan sonra oturup izleyeceksin, bakacaksın bakalım ülkede kilolu insan kalıyor mu, kalmıyor mu? Sen buna bakacaksın. Yine söylüyorum. Bakın hem vallahi hem billahi kalıbımı basarak söylüyorum. Amaç hizmet etmek değil. Amaç ülkedeki insanların şeklini şemalini belirlemek. Başka bir şey yok. Amaç hizmet etmekse bunları yapacaksın. Boğazımızdan giren her yiyeceğin, her gıdanın ilaçsız, temiz ve düzgün olmasına sağlayacaksın ki ondan sonra da kenara geçeceğim böyle çayını yudumlayacaksın. Diyeceksin ki S G K'yı diyeceksin. Geçen sene dört katrilyon lira zarara uğratmayacağız. Geçen seneki gibi. Başka yerler zarara uğramayacak diyeceksin. O para bizim cebimizde kalacak diyeceksin. Bak ondan sonra yaptığın bakanlığın da tadına varacaksın. Ama yapman gereken şey sokaklarda elinde tartıyla milletin peşinde gezmek değil. Sen tartıcıların adamı değilsin veya onların çalışanı değilsin. Sen ilaç firmalarının ülkeden yok olmasını sağlarsan bu ülke insanı Allah'ın izniyle düzelecek.